Selamünaleyküm arkadaşlar, Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz o gün canlı yayın yaptım. İzleyenler vardır muhakkak. Canlı yayında kuş uçururken bu karabaşımız şöyle güzel bir oyun sergiledi. Buradan bir taktı böyle tıt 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 İdo'nun merkezinin üstünden gitti. Şu gördüğünüz arka geminin orada kayboldu. O gün bekledik. Aşağı yukarı 4-5 saat. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kaçağa bak. Kon oraya. Abi acilen. Bu geri gelmiş arkadaşlar. Tabii ki. Bundan mutlu bir şey var mı ya? Senin Allah'ına kurban. Şu dönüyor arkadaşlar. O kaçak da dönüyor. Gel. Çık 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 çık. Çık oradan. Nerede? Bak gitti kaçak o yana. Kaçak umurumda değil ya arkadaşlar. Şu var ya, şunun sevinci gerçekten hiçbir şeye değişilmez. Ama tek bir sıkıntımız var. Bununla beraber bir de oyuna giren bu süslü bozalımızın kardeşi vardı arkadaşlar. Küçük cılız kalan. Ne yazık ki o oyuna girdi. Şuralarda bir yerde ya çakıldı ya öldü yani hayvan. Oyunla beraber girdi. Hayvan yok oldu. Ya şu an o kadar mutluyum ki. Ya hakikaten ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı dedikleri olaylar var ya. Gerçekten şu an onu yaşıyorum. Ama helal olsun. Yediğin yeme 3-4 aydır seni besliyorum, şey yapıyorum. Hakkını verdin bana kızım. Gerçekten canı gönülden seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar bu arada videomuzu izliyorsunuz hala. Like, yorum, beğeni atmadıysanız sizlerden ricamız arkadaşlar bir beğeniyi bizlere çok görmeyin. Gerçekten yani bir videomuza bir yorum yapın. Bir beğeni atın. Anladınız mı? Hani sizlerden gelen tepkileri oradan en azından çözebiliyoruz. Oh be. Vallahi içim rahatladı be. Bil hocam. Görüyorsan kurban. Vallahi hiç ummadık taş baş yardı ya. Bu hayat böyle arkadaşlar. Umduğunuz değil ummadığınız bazen sizi güzel yerlere getirebiliyor. Bayağı perti çıkmış ama ya bunca zamandır video atıyoruz. Çok eskiden bir tane beni izleyenler vardır. Muhakkak ve muhakkak eskilerden arkadaşlar. Çok uzun mesafe dönen bir tane kırmızı çaparımız vardı, hatırlarsınız. Her attığımızdan mesafe sınır tanımıyordu. Yani en kötü şu bayrağa kadar döne döne gidiyordu yani. Deliyordu her yeri. Hem kafa olarak hem oyun olarak hem kostüm olarak. Yani neredeyse bu kuş da onun raddesine yetişmiş. Ve bu gerçekten muhteşem bir şey arkadaşlar. Yani cidden samimi bir şekilde söylüyorum.
Gerçekten mükemmel bir şey. Bütün bütün gece kuş gelir mi, gider mi, çakıldı mı? Yoksa kuş Bursa'dan mı çıkacak, Mudanya'dan mı çıkacak? Yoksa oradan takacak kendini karşıya mı geçecek? Adalara mı düşecek? İnanın tek düşündüğüm gece artık uyurken rüyamda gördüğüm tek şey buydu. Aşağı yukarı yarım saat 45 dakikadır geldim kuşlara fakat damızlıkların yanında takıldım. Dedim nasılsa iki tane kaybımız var. Biri çakıldı, biri döne döne gitti. Yani hız felaket getirir dedikleri gerçekten getiriyor arkadaşlar. Kümese çıkmak istemedim. Dedim nasılsa gelmemişler. Çünkü öğle vakti Eyüp'ü aradım. Buraya çıkmış. Burada hiçbir şey yok dedi. Öyle söyleyince tabii benim de hiç hevesim olmadı. Dedim aşağıya bir güzel yemleyeyim. Çıkan yavrulara bakayım. Ondan sonra yukarıya çıkıp yemlerini verip hemen kaçacağım dedim ki şu var ya beni çok mutlu etti. Gerçekten acayip mutlu etti. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bir kuş deyip geçmeyin. Yani kaybolduğu zaman çocuğunuzdan bir farkı olmadığı için bizim gözümüzde kendi çocuğumuzdan bir farkları yok. Çünkü onlara bakan, büyüten biziz. Ama başarılı bir şekilde. Bu yemi şu an atmamın tek sebebi aslında Karabaş. O çünkü dünden beri aç, susuz. Bu yüzden atıyorum ki biraz yem atsın ağzına. Sonra gelip suyunu içsin. Bakayım. Evet, suları var. Gelip suyunu içsin. Sonra çekilsin kenara, dinlensin. Baya yorucu olmuş çünkü bu hayvan için. Yani akıllara zarar. Şimdi bu Manisa, İzmir bölgesi arkadaşlar. İlla bizi o taraflardan izleyenlerimiz vardır. Muhakkak ve muhakkak. Şimdi bir yarış içerisine girmişler. Fakat birileri kendini parlatmak için başkalarının isimlerini kullanaraktan, yani üstüne basmaya çalışaraktan bir yerlere gelmeye çalışan muhabbetler var ya. Hani öyle muhabbetler dönüyor. İnanın Allah ya, şu kuş kalkmış olsaydı, bak samimi söylüyorum. O kendini orada yani bir şey zannedenler var ya. Şu kuşu atayım, izlesinler o dönüşte o mesafeyle uzun hiç kesmeden gidişine. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbirinin bırak kümesini açmayı, kuş kaldırırım demeye bir kelime çıkmazdı ağzından. Ya biz var olanı yaşarken adamlar olmayanı varmış gibi yaşamaya çalışıyorlar. Bazılarını. Tabii piyasada herkes kimin ne mal olduğunu, ne karakterde olduğunu bildiği için İşin açıkçası benim kuşlarımın bokundan yani, anladınız mı? Beni orada izleyenler, özellikle ve özellikle kendini bir yerlerde zannedenler, daha yeni yeni bir iki senedir piyasaya düşmüşsünüz. Yani kalkıp piyasayı sallamaya çalışmayın yani. O yemez kardeş. At terliyken arpa tüketmez, biliyorsunuz mu? Çünkü yemeğe mecali yoktur yani. O yüzden çok terli atımız var. Kimseye atar gider yapmayın kuş için. Oh be. Şöyle de bir stres atmış oldum. Yeter kızlar, yeter. Bu gerçekten beni mutlu etti bugün. Bir tane daha favoriyi koyduk ortaya arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Ya şu tüyden çıksa şu kuşlar var ya, gerçekten çok iyi olacak. Havalar değişmeye başladı. Kuşlar tüyden çıkamadı. İşin sıkıntısı da orada arkadaşlar. Kuşların çoğu hala tüyde. Bu yüzden yavrularımız var. İki tane yavrumuz var arkadaşlar. Şu sarı klipsliler nerede? Şunun kardeşleri var arkadaşlar. İki tane çıkmış. Şu Arap'ın. Bunlar zeka olarak çok iyi tuttular. Baba zaten efsane ötesi. Kralını tanımam yani dönüşünde. Bakın bir tane bebe burada. Sizlere göstereyim. Şöyle bir tane bebecik var. Bunlar küçük. Uy. Bir de burada en altta kardeşi var. Ay ay ay, gel. Gel bakayım. Hop. Bak. Tek tek bakmanın avantajları arkadaşlar. İkisi de eşit kıvamda şu an. Ne oldu oğlum? Arada bir yer değiştireyim değil mi bunları? Evet. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Arada bir değiştireyim. <clears throat> Hangisi iyi bakarsa. Aa, şurada yumurtalar var hala. Şu yumurtaları da bozuk olanları atayım. Diğeri lazım olacak. Şuraya koydum. Burada yumurtlayan var mı? Yok abi. Folluklar boş. Önümüz kış çünkü. Zaten istemem. Çünkü donup ölmelerine içim el vermiyor arkadaşlar. Ha, şimdi yeni kızışanlar var. Oyuna sokuldukları için mecburen bir de yavruya kustuklarında nasıl gezdiklerini görmemiz için mecburen bunların yavrulara bakmaları lazım. Ama bir gün, ama iki gün, ama yaşatırlarsa yeme düşürene kadar bir şekilde kuşların kendini bulması lazım.
Vallahi helal olsun. Baksana nasıl bitmiş arkadaşlar. Şimdi ben ona bir tane dekort atayım. Ki hayvan dün bütün gün dışarıda kalmış. Hava hem bildiğiniz derecede çok şiddetli bir rüzgar var. Aslında tüyden yeni çıktığı için fazla bir zarar gördüğünü zannetmiyorum ama açlık ve susuzluk o kadar hıza muhakkak ve muhakkak açlık engel yapıyor. Bazen konuşmak yetmiyor arkadaşlar. Bazen de sadece izlemek lazım. Sessizce bakmak lazım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.